Hayırlı işler diyorum.
Ya
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah akıl fikir versin. Allah akıl fikir versin.
Hayırdır? Hayırdır?
Allah akıl fikir versin. Seni davar çobanı tutan olmazdı. Davar çobanı.
Olur mu ya? Ne diyorsun ya?
Seni AK Parti'de itibar kazandı. Hani AK Parti'nin karşısına geçecek.
Bak
Kime hizmet edecek?
ben 3 nesildir ticaret yapan bir ailenin çocuğuyum.
Kime hizmet edecek?
Olur mu öyle bir şey ya?
Ha, ama sen anca çarşaf satmayı bilin.
Ne demek yani? Tamam.
Git çarşafını sat.
Memleketi yönetmedik mi yıllarca?
Ha, ne bilir kim?
Ekonomiyi yönetmemiş.
Tayyip'in yönünde bizim oyumuzla yönettin.
Hadi yönetsin. Niye yapamıyor?
Ha, nasıl yapamıyor?
Şimdi niye yapamıyor?
Sen ne yapacak?
Her şey iyi mi şu anda?
Ha, çok çok iyi. Çok çok iyi.
Her şey çok iyi ya.
Çok çok iyi.
Bir soralım şu alışveriş edenlere ya.
Ha, çok çok iyi. Biz sizden bak, senden, Meral'dan, anladım mı?
Ha, ekonomi çok iyi, her şey iyi öyle mi? Ha?
Kılıçdaroğlu'ndan kurtulduğum zaman bu Türkiye kurtulur. Bak senden, Kılıçdaroğlu'ndan, Meral'dan.
Düzelsin hadi. Biz ne yapıyoruz? Bütün yönetim Tayyip'in elinde ya.
Ha,
Biz ne yapıyoruz?
siz hendek vurmaya çalışıyorsunuz giden arabaya. Size oy mu verecek millet?
Biz ne yapıyoruz? Kendi arabayı deviriyor ya. Biz ne yapıyoruz?
Sen arabayı sen devirdin. Sen AK Parti'de itibar kazandın.
Olur mu öyle bir şey canım?
Sen davar çobanı tutan olmazdı. Kim bilirdi seni?
Öyle şeyler söyleme. Herkes tanıyordu, herkes tanıyordu. Hiç.
Hayır, kimseyi engellemiyorum ben.
Bak biz misafir geldik buraya.
Misafir, ben de misafirim.
Tamam bir dakika. Saygı gösterin.
Siz Sayın Kılıçdaroğlu'na payanda mı olacaksınız kendi başınıza mı? Tek soru tek cevap.
Biz şu anda kendi başımıza yürüyoruz.
O şu anda değil, o seçimde.
İleride ne olacağını bir kararımız yok.
O olmaz. Şimdi vermeniz ama belli.
Bir kararımız yok.
Çarşambanın geleceği salıdan belli olur. Bugün salı, yarın çarşamba. Başkanım.
Olur mu canım? Salı, çarşamba o Allah'ın emri olduğu için öyle.
Olur. Ama şimdi bak ben emekliyim, her gün televizyon dinleyeyim.
O Allah'ın emri olduğu için salıdan sonra çarşamba geliyor yani.
Ben sizi eskiyi de dinlerdim, rahatlardım eskiden ama şimdi değil.
He.
Şimdi açık konuşayım, kızayım size. Niye değil?
Hı.
Yani buradan ayrılıp da şu sürüden ayrılanı kurt derler bizim köylerde.
Niye yapmamış madem ki? Şimdi gelmiş de yapacak.
Önce çalıştın, iyiydi, şimdi bir kötü oldu. Ne oldu? Tayyip Erdoğan.
Şimdi kötü oldu tabii. Görmüyorsun memleket halini.
Hayır hiç de kötü değil. O zaman sen de kötüsün öyleyse.
Fiyatları görmüyor musun ya? Fiyatları görmüyor musun ya?
Öyleyse sen de kötüydün.
Niye ben kötüyüm? Bizim aramızda iyiydi her şey.
Tabii, hayır asla. Nankör olmayın.
Biz bu ülkeye sadıkız.
Nankör olmayın. Seni bu hale getiren Tayyip Erdoğan.
Olur mu ya? Ben Ali Babacan'dım ya.
Tayyip Erdoğan, hayır asla.
Olur mu ya? Olur mu?
Ama sen nankör olma.
Nankör değil. Biz bu memlekete sadıkız.
Nankörsün, nankörsün, hayır.
Hayır. Nankör olanlar başkaları.
Konuşmalarından çok nankör.
Hayır.
Seni bu hale getiren Tayyip Erdoğan.
Hayır, ben Ali Babacan. Biraz daha hızlanalım. Öyle bir şey yok şu anda.
Diyorum. Ama bak seçimlerde göreceğiz. Öyle bir şey yok tabii ama seçimlerde göreceğiz yani.
Bakarız seçimlerde ne olur bakarız. Şu anda öyle bir şey yok yani. Çalışıyor.
Ahmet Davutoğlu'yla siz bölerek bu
Bu onun için çalışıyoruz.
memleketi mağdur edemezsiniz. Eğer ki 15 Temmuz'da 15 Temmuz'da 15 Temmuz'da eğer ki Tayyip Erdoğan dışarıya sokaklara çıkmasaydı aynen şey gibi olacaktı.
Bak biz hazırlanmazsak asıl o zaman memleket mağdur olacak ya.
Afganistan gibi olacaktı.
Sevgi çok farklı.